Bu hafta bizden daha az komik yayıncılar bakalım neler yapmış.
Ben tuvalete gidiyorum.
Ha burada mıydın kardeşim? Görüşürüz.
Eyvallah.
Geçirdim biraz önce, yayını izle. Götveren Kürşat.
Merhaba. Çocuklar burada mıdır?
Ben bunu izlemeyi çok seviyorum ha.
Ben neredeyim lan?
Bir saniye.
Ben niye yokum?
Jahrein'in sağında, Jahrein'in
altındasın.
Gel.
Niye yokum?
Abi var ya Ahmet abinin sağında. Jahrein'in sağ.
Evet, sağındasın.
Ya biliyor ibne nerede olduğunu ya.
Çocuk maymun ya.
Bir de papi varmış.
Gerçekten sikeyim. Amın oğlu. Mahmut'un akraba.
Bu gerçek mi?
Amin oğlu.
Gerçek gerçek. Mahmut'un akraba da
Annesinin babasının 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 babası Amin oğluymuş.
Oğlum ben senin oğul olduğunu biliyordum ya.
Geliyor. Kaçın bence.
Ulan radara baktım ya. Radara baktım. Radara baktım.
Şuradan kaçıyor bak, şuradan kaçıyor.
Marked a location.
Ama adam
Barış'ın saçları her izlediğimiz hafta bir tık daha gidiyor.
Yani en güzel oyunlarından
İki tel daha düşüyor.
Yani her hafta iki tel iki tel eksiltiyor evlendikten sonra.
Kaçıyor abi. Abi skora girdi adam. Rozo kaldırmaya gitti.
Rozo'ya gitti adam. Atla gidiyor.
Mobile
Bırak onu.
Eray senin kafan Oha.
Altında biri var.
At mı öldü? Eğer o öldüyse
Kayınpeder şey kayınvalideye adam. Madam dedi. Ne oluyor lan?
Hayırdır kardeş?
Playlist linki var mı hocam?
Ha, bu ibne LoL'de mi oynuyor lan?
Rastgele Selahattin Demir Özdemir'den <laughs> yanlış söyledik az kalsın.
Burada olmayan oyun yok ya.
Selahattin Özdemir. <laughs> Selahattin Özdemir'den rastgele şarkılar dinliyoruz abi.
Ah, ah. Arzu! Bana sallıyorsun da sen kimsin? Adresin belli, gelmezsen. Sen değilsin benim dengim. İstersen çağır gelsin gengin. Sana 4 var bile fazla. Audi A5 otobanda gazla. Git sırtını Yaşar abiye salla. Zaten alamazsın içine fazla. Yeah, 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 yeah.
Oğlum anlatmadık ki.
Hayvan ya. Yok Allah benim bir kere sikse rahatlarım ya. <laughs> Ya var ya. Ya bak aşağıya doğru da bakıyor artık bak. Testosteron hangi seviyede? Oğlum tayın pekmezi boş ver. Şirek'le 3 tane ejderhayı tek başına adam şu an.
<laughs> Bu çok iyiydi ya.
Lan topu ne yapıyorsun?
<laughs> Dönüp bakıyor ya.
Sap da bize geldi sandık.
Evet, güzel paket kurabiliyorsun, kötü şey kuramıyorsun PvP paket.
Ahmet dişler biraz büyük mü olmuş?
Ahmet'in dişler nasıl?
Fena.
Yok abi yok. Ben şimdi
Vampire dönmüş amına koyayım.
Gittiği için normal kapatayım ağzını.
Kapat. Aç.
Ahmet bir şey diyeceğim.
Ronaldinho'ya dönmüş amına koyayım.
Çok beyaz olmuş.
Okey. Tamam daha.
Tipini biliyorum ama adı aklıma gelmiyor.
Dinlediğiniz kayıtta
Tamam ben bildim, bu adamı bildim ama hatırlayamadım ya.
2022'de vefat eden
Ferhan Şensoy mu? Bakayım bir. Ferhan Şensoy.
Ali Şen, B.
Ali Tamam bu.
Kartal Tibet,
Doğru bu. Ferhan Şensoy.
Cüneyt Arkın,
Şıklarda yok.
Adam
<laughs> Sen amına sikeyim.
İzle şimdi. Bak montla koşacağım.
Eyvah ananı sikeyim.
Allah belanı versin ya. Allah belanı versin ya.
Bagaj açık kalmış ama.
Dur kapatayım işte.
Eyvah arazi işi var.
Run.
Kanka bir şey soracağım. 1937'de Dersim'in nüfusu bölge olarak ne kadardı sence?
Ya abi
Barbaros kullanıcı adını buldum. Barbie sana 4500 dolar. Olur. Bulmuş.
1937'de
İlgilenmiyoruz hocam. 2S olur bize.
Berlin'in nüfusu
Berlin değil, Dersim, Tunceli.
Ah tamam o zaman 50 bin filan işte. Tunceli'de 1937'de kaç kişi var ki? İki katı olsa yine az.
50 bin falan işte götten mi salladın yoksa var bir estimate mi bu?
Tabii ki götten salladım kanka.
Vardır bebeğim. Hadi öptüm, bay bay. Abi ne kamil ya. Lazanya yaprağı ne diyor? Yaprak sarması olacak hali yok ya. Lazanya düşünüyorsun. Hangi ingredients var içinde? Kıyma ve karbonhidrat olan makarnamsı şey. Allah'ım ya.
Bence 10 numara. Dostum bak veriyorum.
Onun
Girdi mi lan?
Tırmaladı mı?
Bütün köfteyi attı. Ne oluyor lan chat?
Saputon'da niye ben oğlum bir hesabımda para yok.
Abi milletin baksana, millet güzel yapıyor Umur bunu epey.
Onlar 5M oynuyor.
Buradan para alınmıyor mu? Yani biz de 5M oynayıp bize para ödeseler.
5M oynarsan aldığının onda birini alırsın.
Ya ben öyle çalışmam kardeşim. Peşin para istiyoruz.
Ya da sunucu açıp paranın amına koyma işi yapabilirsin.
Açacaksın paranın amına
Chat sunucu açsam falan var mısınız? Yoksunuz.
Kaybederim bana söyle ya. Abi bunları oğlum Galatasaray'da öne geçiyorum, tamam mı? Galatasaray 10 kişi kalmasına rağmen maçı puan veriyorum. Fenerbahçe
Senin tepkiler beni bağırttı be abi.
Dinleyeceksen dinleme. Amına koyarım. Ya dinle ya da dinleme.
Aa.
Bir şey anlatayım yapıyorsun bana.
Hayır abi dinliyorum evet abi.
Fenerbahçe maçında 2-0 öne geç. Ya dur 2 dakika bir şey yapıyorum. Arasını bak koyayım ya.
Doyamazsın benim kocam. Börek, portakallı cheesecake, çikolata pankek, ye ye. Doyamazsın benim.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya.
Ölmüş.
Koruyamadım.
Hadi canım, hadi canım.
Abla bela atıyor. Yardım edin ablaya.
Elleme lan be.
Ya Ercan.
Abla ya belasını çaldı.
Kilimi çalıyor. Bu nasıl bir adam ya?
Onun belası benim.
Fakir kalacak ağaç.
Ha, çok fakir. Kürt gibi ağaç. Koyayım. Baksana şuraya amına.
Kapıyı çalıyorum ben, sen içeri girersin. Kadın
Bu hangi oyun?
Barbaros'un oynadığı
제가 먼저 들어가 볼게요.
Evet, daha doğru.
Dünyanın en iyi oyunu.
괜찮아요? 나 안 필요해요?
Sizi sıfırlayın, ayıptır günahtır bu kadar insanı burada bekletiyorsunuz.
Oğlum
Ne olmuş bir anda? AI video gibi düşün beni.
Ben sizle date oyun oynamayı bıraktım. Fatih'im teşekkürler.
Hele ki bunu hiç oynama abi.
Kendini geliştir.
One city one site. Çok yavaş. Evet biri orada kanka. Rahat ol, ben alacağım bu roundu.
Abi o date değil, direkt seks oyunu. O zaman oynarız falan.
O zaman tam bir
Işınlayıcı hazır.
Yine bizim hiçbir Valorant kesiti yok. Geçen hafta yaptığımız şovlar.
Site'da.
Zaman yarın bir şov daha çekelim.
Abi. Amına koydum, neredesiniz oğlum?
Siz nasıl neredeydiniz ya? Niye bakmadınız aşağı tarafa hiç?
Arkamdasınız.
Vallahi geçen hafta.
Bu maçı kazanırsak var ya of. Bu maçı kazanırsak burada amuda kalkacağım yayında.
A few moments later.
Senin burası yayında amuda kalkmana döndü ya.
Abi hayır. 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 Hayır no. Abi biz onu nasıl kazandık <laughs> Kalkamam oğlum bak, imkanı yok.
gösteriyorsun şimdi.
Ben çok ağırım, kendimi kaldıramıyorum ki daha.
O amudayı göreceğiz. O ayaklar yukarı gelecek. Adam nasıl yapıyor abi? Abi belli ki yapabiliyor.
Örümcekler...
Abi bir tek <laughs> bize bir tane bir bilgi verir misin abi?
Örümcekler kusamayan tek hayvanlardır.
Ben bunu biliyordum. Çok da ilginç değil.
Yarrağımı biliyordun, şimdi uydurdum. Oğlum sen ne kadar kolpa bir adamsın lan. <laughs> Oğlum
abi sen kolpa bilgi niye veriyorsun?
Ya hayır tamam.
Bir dakika.
Hayır ben kolpa bilgi veriyordum eyvallah da yani bu niye ben biliyorum bunu falan diye atlıyor ya. Vallahi şimdi uydurdum ya.
Bak gerizekalı ya.
Oğlum bu yasaklanmadı mı diyeceğim, Chips İngiltere'de.
Arkadaş bunlar niye böyle diyor ya?
Ne oluyor?
Ben geri zekalı mıyım?
Yo.
Teşekkür ederim.
Orospu çocuğusun ama.
Ne oldu? Yazıcı yazıyor ya makinede. Rafı sallıyor. En yukarıda duran dik katanalardan biri aşağıya atladı. Sallanıyor ya böyle. Ufak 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 ufak.
15 Temmuz gecesi savaşan yiğitler Türkiye'yi korudu siz gibi kafirler.
Abi babam amcama 350 bin lira borç verdi. O da kumarda yemiş. Bunların kredi borçları da var. Vuracağım ne yapayım? İki orospu çocuğu bunlar yardım amına koyayım.
İşte bugün neler yaptın? Aa, bugün neler yaptım? Dolu dolu.
Hiç şöyle bir soru almadım hayatım boyunca ya.
Abi bugün neler yaptın?
Kendin söylüyorsun zaten.
Yani bir gün yayını açtığımda arkadaşlar merhaba abi bugün neler yaptın gibi bir.
Yani
Abi genellikle sana ne yarram cevabı alacağım diye korkarım ben.
Ya zaten sizden değil chatten ya.
Bir gün geçirdim. Uyandım. Yemek yedim.
Bugün neler yaptın abi? Götür beyler.
Ondan sonra bulaşık makinesini boşalttım.
Mesela ben bugün
Onları kuruttum. Kurutma makinesinden çıkarttım. Sonra bir daha yemek yedim. Yattım, oturdum, yayın açtım. Böyle bir.
Dolu dolu bir gün.
Lan vursana amına koydum, vursana şuna. Çarın çok vuruyor, bağırtma beni amına koydumun aptalı.
Anladım.
Kompunda bok gibiymiş abi.
Egeciğim teşekkürler.
Umarım kazanır.
Dostum sen bunun neyine güldün?
Ağlama oyna. Şapşal. Oğlum çok tatlı ya. Ara gaz veriyor.
Oğlum Discord'u kapatın.
Kapatacağım.
O nasıl oldu amına koyayım lan?
Oha.
Hasta olmasaydık da viski içeydik ya.
Totem değiştirir misin?
Talha'cığım teşekkürler.
Ya ne kadar boş istekler bunlar. Enes totem atmıyorum ki.
Aha. Aha.
Ananı
5 saniye.
Ananı.
Amına kodum kabzı malı.
Ananı.
Ya nasıl böyle olabiliyorsun?
Emotional damage.
Evet, şu an gözlerinizin içine bakıyorum. Derinliklerinize.
Abi sende nasıl bir göz var? Küpem düştü. Hüsam beni aşırı korkutuyorsun. Oha olduğu yerde küpem düştü.
Küpe bile düştü ya. Küpe bile düştü ya. İşte ya bu be. Küpe bile düşüyor babam.
Işığım bozuldu.
Hayır mısın?
Yozgat yarra.
Köpeğin adı ne? Köpeğin adı neydi?
Bir flüt işi var hocam.
Aa, ulan inanmıyorum. Parkta flüt.
Şey siyah olan değil mi?
Evet. Biraz sıkıntılı bir isim değil mi ama ya?
Benim köpeğim değil.
Ha. <laughs> Ya bas yapmayın.
Liste Leyla Zana onurumuzdur demiş. Sanmam.
İlk sözümüz Leyla Zana'ya saldıran ırkçılara...
Irkçılar mı?
İlk sözümüz Leyla Zana'ya saldıran ırkçılara, faşistlere. Leyla...
TikTok hesabınız var mı? Bir şey merak ediyorum. Irkçılar. Yazıklar olsun bu ırkçılara, faşistlere.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda.
Yenge yanındaki bozayı kim yanmış yok? Senin bak...
Danla Bilic ayda bir sıçıyormuş. Valla merak etmesin, ben yerine bol bol sıçıyorum.
Film seti o. Tamam, ben mesela film setinde de etek giymem.
1 milyon dolar.
Giyerim.
20 ver.
<laughs>
Kuşa bak.
Allahu Ekber! Gel, gel oğlum. Gel oğlum. Allahu Ekber! Oğlum imanlı bir set bu. İmanlı.
Abi uzaylılar dinliyor mudur Lvbel C5 oturup? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya LOL oynamasın.
Kalkan geçirme işi. Bak.
Neyle atılıyordu bu lan? Hazır mısın?
Hazırım.
Kürşat.
Arkadaşlar bu bir seks pozisyonu aynı zamanda.
Misyoner.
Geç.
Tayland'da bir kokteyl barının minimalist menüsü.
Bak bir erkek ne zaman... Oğlum beni dinle.
Canon event.
Bir erkeğin olgunlaştığı zamanları söylüyorum. Bir, severek ayrıldığın zaman, severek sen ayrıldığın zaman, tamam mı? Dinle lan abine. İki, severek terk edildiğin zaman. Üç, berberini isteyerek bırakıp yüzleştiğin zaman. Dört, babanı affettiğin zaman. Beş,
Hepsi iptal. Bir, babanı kaybettiğin zaman.
Allah kimseye göstermesin.
Anne bitti.